Acı dolu bitmeyen zemheri, yerle göğün kucaklaştığı o ince yer olan ufuk çizgisinden bize inat doğmayan güneştir. Umut kavgamızın başlangıcında teni kavruk toprağa ektiği gonca gülleri derinde kanayan, aydınlık yarınlara doğru sancıyan nasırlı ellerinde yaşam çağlayan, leçeği kalbine aktığı gözyaşlarıyla ıslanan, yıllardır matemi hiç bitmeyen sermayenin güvendiği erkek emelinde ezildikçe kendine vaat edilen cennette kanmayan, içi merhamet dolu on çocuklu bir kadının çığlığında üşürken ülkemin her köşesi, her şehri, her köyü, her mezrası hançerleşen zemheridir böğrüme böğrüme inen, ciğerimi parçalayan, ağır ağır içime dolan, derinde beni vuran acı bir yiğin derdimin adıdır kavgam. Can yakan, yürek yakan, ızdırabı acıyı birbirine katan, bulunduğum coğrafyayı kuşatan, hınca hınç fenalığa bulanan, bitmeyen zemheridir. Her gün gri bulutları altında, ayazını ölüm kalım kavgasında habire mazlumlara çalan yerdeyim. Her an hüzün, kahır ünlenen, dünyanın aybını yüklenmiş, kirpiklerine gözyaşı buz tutan, düşleri yorgun, bahara olan özlemi çığ olup küçücük yüreğine dökülen, yoksulluğun bitmediği bataklıkta öfkesi isyana dönüşen, kaderi namertlerce çizilmiş, yalın ayak, çırılçıplak gezen, yıkık dökük cılız çocuk, bir yiğin derdin adıdır kavgam. Telaş büyük, rüzgar ası, ayı karanlık, gün güneşe hasret. Zemheri buz kesildi, dal yapraksız, petek balsız, kara toprak halsız, felek kayıtsız, göz feri soluk olan dede, kamburu çıkan dertli nine, bir lokma ekmeğe hasret emekçi, hıçkırarak ağlayan, hölüksüz, mamasız, beşiksiz, aç olan annesiz bebek. Gün güneşsiz, gök aysız, köyler ocaksız, ocak tezeksiz, itler yalsız, inekler yemsiz, zemheride yaşam çok zor. Mazlumlara kıyan, eloğlu arsız, eloğlu bela. Kendi haline ağlayan olan, yüreği yanık, adı şiirleşen Kürt kızı, bir yiğin derdin adıdır kavgam. Bir yiğin derdin adıdır kavgam.